İşte kamuoyuna yansımanız pek olumlu olmadı tabii. Yani bu gerek haberler vasıtasıyla, diğer kaynaklar vasıtasıyla çok olumlu bir imaj olmadı. Peki siz Adnan Oktar olarak siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Yani çünkü bugüne kadar sizle ilgili çıkan gerek haberlerde, işte mahkeme dosyalarında, iddianamelerde pek çok şey söylendi. Yani din adamı mısınız, bir cemaatin ya da tarikatın lideri misiniz? İşte paranoid şizofren dendi mesela. Siz bunlardan hangisiniz? Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Ee, ben çocukluğumdan beri hep şefkatliydim. Hep e, ve güzel huylu insandım. Yani olumsuzluklardan, kargaşadan hoşlanmayan, yatıştırıcı, yardımsever bir insandım. Ve hep öyle kaldım. Yani bu e, ve böyle de devam ediyor, eder de. Yani benim kişiliğim, karakterim bu şekilde. Tabii böyle bir e, büyük çaplı benim bir iddiam yok. Herhangi bir Müslümanım ben. Fakat Allah'a sevgim çok güçlü, Allah'tan korkum çok güçlü.
Evet.
Ee, samimi, e, dürüst bir Müslümanım. Her şeyin iyi olmasını, güzel olmasını istiyorum. Türkiye'de insanların huzurlu yaşamasını istiyorum. Ee, herkesin birbirine karşı sevgi duymasını, dost olmasını istiyorum. Ben fitneden, huzursuzluktan, kargaşadan çok rahatsız olan bir insanım. Yani her zaman da yatıştırıcı vasfım e, ortada olmuştur. E, Paranoid şizofren iddiası, evet, bir aralar Yahudilik Masonluk kitabım çıktığında o iddia da ortaya atılmıştı biliyorsunuz. Ee, yıllarca o iddiada devam etti. Sonra askeri hastanede o bozuldu. Ee, tam sıhhatli, e, <laughs> sağlıklı bir insan olduğuma dair e, rapor verdi askeri hastane. E, ve o raporun da geçersizliği böylece ortaya çıkmış oldu.